Kapı şiddetle çarptı ve Can'ın yüzü kanlar içinde kaldı. Emre'nin yumruğu hala havada titriyordu. Aile salonunda herkes dona kalmıştı. Baba öfkeyle ayağa kalktı ama müdahale etmedi. Çünkü bu planın bir parçasıydı. Can, evlat edinildiği günden beri bu ailenin parlayan yıldızı olmuştu. Ama şimdi gerçek ortaya çıkıyordu. Onu sadece Emre'nin rakibi olarak getirmişlerdi. Yenilsin ve oğulları spot ışığını çalsın diye. Can, İstanbul'un kalabalık sokaklarında büyümüş bir yetimdi. 18 yaşına bastığında, yetimhaneden kurtuluşu gibi görünen bir teklif geldi, zengin bir aile. Onu evlat edinmek istiyordu. Baba Ahmet Bey, tanınmış bir iş adamıydı, anne Fatma Hanım. Toplumun üst kesimlerinde saygı gören bir kadındı. Emre ise ailenin tek biyolojik oğlu. 19 yaşında. Hırslı bir gençti. Can'ı ilk gördüklerinde onun müzik yeteneğini duymuşlardı, piyano çalıyor, besteler yapıyor ve yerel yarışmalarda ödüller kazanıyordu. Ahmet Bey, "Bu çocuk bizim ailemize yakışır," demişti. Ama içindeki niyet bambaşkaydı. Evlat edinme süreci hızlı geçti. Can, yeni hayatına adım attığında her şey mükemmel görünüyordu. Büyük bir ev, özel oda, hatta bir piyano bile hediye edilmişti. Ama kısa sürede fark etti ki Emre ondan nefret ediyordu. Emre, üniversitede müzik bölümüne girmek istiyordu ama yeteneği sınırlıydı. Aile, Can'ı getirerek Emre'yi motive etmek istemişti. "Bak, bu çocuk senden daha iyi olabilir. Ama sen onu geçeceksin." Bu bir rekabet oyunu gibi başlamıştı. Ama derinlerde aile dinamikleri çürümüştü. Can ilk aylarda mutluydu. Okula başladı. Arkadaşlar edindi. Ama Emre'nin kıskançlığı giderek artıyordu. Bir akşam, aile yemeğinde Can bir beste çaldı ve herkes alkışladı. Emre'nin yüzü asıldı. "Bu kadar abartmayın. Benim bestelerim daha iyi," dedi öfkeyle. Can, o an bir şeylerin yanlış gittiğini hissetti. Gece yarısı odasına Emre girdi. "Burası senin yerin değil. Yetim," diye fısıldadı.
Can korktu ama susmayı seçti. Yeni ailesini kaybetmek istemiyordu. Zamanla Can'ın iç dünyası karışmaya başladı. O, eşcinsel olduğunu biliyordu ama bunu gizliyordu. Türkiye'de, özellikle muhafazakar bir ailede, bu bir felaket olurdu. Emre ise heteroseksüel. Popüler bir gençti, kız arkadaşları vardı. Partilere gidiyordu. Ama Can'a karşı hissettiği nefret, kıskançlıktan öte bir şeydi, belki de bastırılmış bir çekim. Bir gün, okulda Can'ı bir erkek arkadaşıyla samimi görünce, Emre deliye döndü. "Senin gibi sapıklar bu ülkeyi mahvediyor," diye bağırdı koridorda. Can utançla kaçtı. Aile baskısı artıyordu. Ahmet Bey, Emre'ye sürekli "Can'ı geç. O senin rakibin," diyordu. Fatma Hanım ise Can'ı seviyormuş gibi yapıyor ama aslında onu bir araç olarak görüyordu. Can bu baskı altında müzik yapmaya devam etti. Bir yarışmaya katıldı ve birinci oldu. Haber gazetelerde çıktı, yetim çocuk müzik yıldızı oldu. Emre bunu görünce çıldırdı. Eve döndüğünde Can'ı köşeye sıkıştırdı ve ilk yumruğu attı. "Sen benim yerimi çalıyorsun," diye haykırdı. Can yere düştü. Burnu kanıyordu. Ahmet Bey odaya girdi. "Yeter Emre. Ama haklısın," dedi. Can şok oldu, bu aile onu korumuyordu. O gece odasında ağladı. Neden onu evlat edinmişlerdi? Gerçek ortaya çıkmaya başlamıştı, aile Emre'nin motivasyonunu artırmak için Can'ı seçmişti. Onun başarıları Emre'yi kamçılayacaktı. Ama plan ters tepti, Can gerçekten parlıyordu. Ertesi gün Can okula gittiğinde herkes ona acıyarak bakıyordu. Emre okulda "Can eşcinsel. Dikkat edin," diye dedikodu yaymıştı. Can'ın içindeki çatışma büyüdü. Ailesine mi güvenecekti? Yoksa kaçacak mıydı? Karar verme zamanı geliyordu. Ama her seçim bir bedel gerektiriyordu. Emre ise vicdan azabı çekmeye başladı.
Can'ı dövdükten sonra geceleri uyuyamıyordu. Babasının planını biliyordu ama artık bu oyuna devam etmek istemiyordu. Can'a karşı hissettiği nefret belki de aşkın bir yansımasıydı. Bir akşam Can'ın odasına gitti. "Özür dilerim," dedi. Can şaşırdı. Ama Emre'nin gözlerinde bir şey gördü, belki de aynı acıyı. Ama aile baskısı devam ediyordu. Ahmet Bey, Emre, bir sonraki yarışmada onu yen, diye emretti. Can bu sırada eşcinselliğini kabul etmeye başladı. Bir arkadaşıyla konuşurken, "Ben farklıyım," dedi. Arkadaşı destekledi. Ama toplumun baskısı ağırdı. Türkiye'de LGBT bireyler hala ayrımcılığa uğruyordu. Yarışma günü geldi. Can ve Emre aynı sahnedeydi. Can çaldı. Muhteşemdi. Emre ise sinirliydi. Hatalar yaptı. Jüri Can'ı seçti. Emre sahneden indiğinde babası ona kızdı. "Başarısızsın." Can zaferini kutlamak yerine yalnızlığını hissetti. O gece Emre Can'a yaklaştı. "Neden bu kadar iyisin?" diye sordu. Konuşmaya başladılar ve Emre'nin kıskançlığı erimeye başladı. Belki de bu bir ilişkinin başlangıcıydı. Ama aile bunu kabul eder miydi? Emre'nin itirafı havada asılı kaldı. Can gözlerine inanamıyordu. Çünkü bu ailedeki her şey bir tuzaktı. Ama Emre devam etti. "Babam seni getirdi ki ben motive olayım. Ama şimdi seni seviyorum mu?" Bu sözler Can'ın kalbini parçaladı. Aşk mı yoksa başka bir oyun mu? Günler geçti. Emre ve Can gizlice konuşmaya başladılar. Emre ailesinin planını anlattı. "Seni yetimhaneden seçtiler çünkü yetenekliydin. Beni geçmeni istediler ki ben daha çok çalışayım." Can öfkelendi. "Beni kullandınız mı?" Emre başını eğdi. "Evet. Ama artık değil." İstanbul'un boğaz kenarında yürüyorlardı.
Can eşcinselliğini Emre'ye açtı. Ben erkekleri seviyorum, dedi. Emre durdu. Ben de. Belki seni. Bu yasak bir aşktı. Türkiye'de toplum LGBT ilişkilere karşıydı, aileler çocuklarını reddediyordu. Emre'nin ailesi muhafazakârdı. Camiye gidiyor. Geleneklere bağlıydı. Ama aşk büyüdü. Gizli buluşmalar. El ele tutuşmalar. Can müzikle ifade ediyordu duygularını, Emre'ye bir beste hediye etti. Emre ise içindeki çatışmayla boğuşuyordu. Babam öğrenirse bizi öldürür, diyordu. Can, kaçalım mı, diye sordu. Ama Emre korkuyordu. Aile fark etti bir şeylerin yanlış gittiğini. Fatma Hanım Can'ın odasını aradı ve bir not buldu. Emre'den gelen bir mesaj. Şok oldu. Ahmet Bey'e anlattı. Oğlumuz sapmış, diye bağırdı. Ahmet Bey planın bozulduğunu gördü, Can'ı getirmek hata mıydı? Bir aile toplantısı düzenlediler. Emre ve Can'ı karşılarına oturttular. Ne yapıyorsunuz siz, diye sordu Ahmet Bey. Emre sustu. Can ise birbirimizi seviyoruz, dedi cesurca. O da buz kesti. Fatma Hanım ağladı. Bu günah. Ahmet Bey, çıkın evden, diye bağırdı. Can eşyalarını topladı. Emre ise kararsızdı, ailesini mi seçecekti? Aşkını mı? Gel benimle, dedi Can. Emre, bekle, diye cevap verdi ve odasına gitti. Ama ailesi onu ikna etti, Can seni mahveder. Toplum bizi dışlar. Emre baskıya yenildi. Ertesi gün Can evden ayrıldı. Sokaklarda yalnızdı. Müzik aletini sattı para için. Emre ise pişmanlık içindeydi. Okulda Can'ı aradı. Ama bulamadı. Ailesi Emre'yi bir kızla nişanlamaya karar verdi, normale dön. Emre bunu kabul etti ama içi yanıyordu. Can bir kafede çalışmaya başladı.
Orada LGBT topluluğundan arkadaşlar edindi. Onlar, "Türkiye'de zor. Ama mücadele et," dediler. Can yeni bir beste yaptı, aşk ve ihanet üzerine. Sosyal medyada paylaştı. Viral oldu. Emre bunu gördü ve vicdanı sızladı. Babasına karşı çıktı, "Can'ı geri getirin." Ahmet Bey, "Hayır. O bir tehlike." Emre gizlice Can'ı buldu. "Özür dilerim," dedi. Can, "Geç kaldın," diye cevap verdi. Ama gözlerinde hala aşk vardı. Yüksek Tro yaklaşıyordu. Bir müzik festivali düzenlendi. Can katılacaktı. Emre de. Aile Emre'yi destekledi ama Can'ı sabote etmek istedi. Ahmet Bey jüriye rüşvet verdi, "Can'ı diskalifiye edin." Festival günü. Can sahnedeydi. Çaldı. Seyirci ayakta alkışladı. Emre ise sıradaydı. Ama vicdanı rahat değildi. Sahnede, "Bu beste Can için," dedi ve Can'ın notasını çaldı. Seyirci şaşırdı. Ahmet Bey öfkelendi. Sonuçlar açıklandı, Can birinci. Emre ikinci. Ama Emre ödülü reddetti, Can hak ediyor. Aile bunu ihanet olarak gördü. Eve döndüklerinde Emre'yi dövdüler. "Sen bizi rezil ettin." Can bunu duydu ve koşarak geldi. Kapıda karşılaştılar. Can, "Neden yaptın?" Emre, "Seni seviyorum." Ama aile araya girdi. Fatma Hanım, "Polisi arayacağım." Tehditler başladı. Can ve Emre kaçmaya karar verdi. Ama bu her şeyi kaybetmek demekti. Aile mirası. Arkadaşlar. Toplum. Gece. İstanbul'un sokaklarında koştular. Ama polis peşlerindeydi, aile şikayet etmişti. Bir motelde saklandılar.
Emre, pişman mısın? Can, hayır. Ama acı çekiyoruz. İçlerindeki moğutan büyüdü, doğru mu yanlış mı? Polis sirenleri gecenin sessizliğini yırttı, Emre ve Can motelden kaçarken arkalarına bakmadılar. Ama kaçışları kısa sürdü, aile onları buldu ve Emre'yi zorla eve götürdü. Can ise yalnız kaldı. Kalbi kırık, bu aşkın bedeli miydi yoksa bir hata mı? Emre eve döndüğünde ailesi tarafından hapsedildi gibiydi. Odası kilitlendi. Telefonu alındı. Ahmet Bey, tedavi göreceksin, dedi. Türkiye'de eşcinsellik hala tabu, bazı aileler dönüştürme terapisi ne başvuruyordu. Emre buna direndi ama baskı ağırdı. Can şehirde saklandı. Arkadaşlarının yardımıyla bir derneğe sığındı, LGBT Hakları Örgütü. Orada benzer hikayeler duydu, aile reddi. Sokak şiddeti. İş kaybı. Türkiye değişiyor ama yavaş, dediler. Can müzikle mücadele etmeye karar verdi. Yeni besteler yaptı. Toplumsal mesajlar içeren. Emre ise terapide acı çekiyordu. Psikolog ailesinin tuttuğu biriydi, bu bir hastalık. Düzelir. Emre içindeki sevgiyi bastırmaya çalıştı ama başaramadı. Geceleri Can'ı düşünüyordu. Bir gün kaçtı ve Can'ı aradı. Buluştuklarında Emre ağladı, beni affet. Can, ailen seni zehirliyor. Yeniden birleştiler. Ama gizlice. Bu sefer plan yaptılar, yurt dışına kaçmak. Ama para lazımdı. Can müzik yarışmalarına katıldı, Emre ailesinden gizli çalıştı. Aile şüphelendi. Fatma Hanım Emre'yi takip ettirdi. Bir gün onları birlikte gördüler. Öfke patlaması yaşandı. Ahmet Bey Can'ı tehdit etti. Uzak dur oğlumdan yoksa seni hapse attırırım. Can korktu. Türkiye'de yasalar LGBT'lere karşı değildi ama ayrımcılık yaygındı.
Emre ailesine karşı çıktı, ben eşcinselim. Kabul edin. Ahmet Bey tokat attı. Sen bizim oğlumuz değilsin artık. Emre evden kovuldu. Sokaklarda Can'la buluştu. Artık ikisi de yalnızdı. Hayat zorlaştı. İş buldular. Küçük bir daire kiraladılar. Ama toplum baskısı devam etti. Komşular dedikodu yaptı. İş yerinde ayrımcılık yaşadılar. Can bir konserde saldırıya uğradı, sapık diye bağırdılar. Emre onu korudu ama yaralandı. Bu olay içlerindeki çatışmayı derinleştirdi. Emre, belki vazgeçmeliyiz, dedi. Can, hayır. Mücadele edeceğiz. Ama her gün bir savaş gibiydi. Aile onları rahat bırakmıyordu, dava açtılar. Emre'yi kaçırdın diye. Mahkeme günü geldi. Can tanıklık etti, biz sadece seviyoruz. Yargıç, Türkiye'de aşk özgür ama toplum hazır değil, dedi. Dava düştü ama medya olayı duyurdu. Gazeteler, zengin ailenin oğlu eşcinsel skandalı. Emre ve Can spot ışıklarında kaldı ama olumsuz. Toplum tepkisi karışıktı. Bazı gençler destekledi. Sosyal medyada aşk özgür hashtag'i yayıldı. Ama muhafazakar kesim saldırdı. Can'ın konserleri iptal edildi. Emre işini kaybetti. Yüksek tro. Bir protestoda yaşandı. LGBT yürüyüşü düzenlendi. Emre ve Can katıldı. Polis müdahale etti. Şiddet çıktı. Emre yaralandı. Hastaneye kaldırıldı. Can başında bekledi, sensiz yaşayamam. Emre iyileştiğinde karar verdiler, yurt dışına gitmek. Vize başvurusu yaptılar. Ama aile engel oldu, Ahmet Bey bağlantılarını kullandı.
Başvuru reddedildi. Umutsuzluk çöktü. Emre, "Belki aileme dönmeliyim," dedi. Can, "Beni bırakma." Bu en büyük testti, aşk mı aile mi? Sonunda Emre etti, Can'la kalacaktı. Gizli bir yol buldular. Avrupa'ya kaçtılar. Ama bu her şeyi geride bırakmak demekti. Uçak kalktığında Emre pencereden İstanbul'a son kez baktı, gözyaşları akıyordu. Can elini sıktı. "Yeni bir hayat," dedi. Ama arkalarında bıraktıkları yıkım vicdanlarını kemiriyordu. Ailelerini terk etmek doğru muydu? Avrupa'da Almanya'ya yerleştiler. Yeni hayat zordu, dil öğrenmek, İş bulmak. Can müzik öğretmeni oldu, Emre bir kafede çalıştı. Özgürdüler ama özlem ağırdı. Emre annesini düşündü, o ağlıyor mudur? Aile Türkiye'de dağılmıştı. Ahmet Bey işlerini kaybetti, skandal yüzünden. Fatma Hanım depresyona girdi. Emre'ye mesaj attılar, dön. Affederiz. Emre kararsızdı. Can, "Onlar bizi kabul etmez," dedi. Ama Emre içindeki suçlulukla boğuşuyordu. Bir gün aradı ailesini. "Beni anlayın," dedi. Ahmet Bey, "Gel. Konuşalım." Tuzak mıydı? Emre dönmeye karar verdi yalnız. Can, "Beni bırakma," diye yalvardı. Ama Emre gitti. Türkiye'de ailesiyle buluştu. "Değiştim mi?" diye sordu. Aile, "Evet. Tedaviyle." Emre kandırıldığını fark etti. Kaçmaya çalıştı ama ailesi onu tuttu. Can haber aldı ve Türkiye'ye döndü.
Riskliydi ama aşkı için. Aileyi karşısına aldı, Emre'yi bırakın. Karşılaşma dramatikti. Ahmet Bey. Sen bizi mahvettin. Can. Siz bizi kullandınız. Emre. Araya girdi, yeter. Gerçekler döküldü. Aile. Evlat edinme planını itiraf etti. Emre şok oldu, beni motive etmek için mi? Ahmet Bey. Evet. Ama seni kaybettik. Emre. Ailesini reddetti. Can'la kaçtılar yeniden. Bu sefer medya onları kahraman yaptı. Belgesel çekildi, Yasak Aşkın Bedeli. Ama bedel ağırdı. Can travma yaşadı, müzik yapamıyordu. Emre suçlulukla mücadele etti. Terapiye gittiler. Yavaş yavaş iyileştiler. Yeni hayat kurdular. Can bir albüm çıkardı, toplumsal mesajlı. Emre aktivist oldu. Ama geçmiş peşlerini bırakmadı. Aile uzlaşma istedi. Bir toplantı düzenlendi. Fatma Hanım, özür dileriz, dedi. Ahmet Bey, kabul ediyoruz. Emre ve Can affettiler mi? Karar zor. Toplum değişiyordu, Türkiye'de LGBT hakları ilerliyordu. Hikaye bir soruyla bitti ama henüz değil. Uzlaşma toplantısı. Herkesin gözyaşlarıyla doluydu, Ahmet Bey eğildi. Hata yaptık, dedi. Ama Can, bedelini ödedik, diye cevap verdi, affetmek mi yoksa unutmak mı? Karar veremediler. Bu hikayenin dönüm noktasıydı. Aşk kazandı mı yoksa kayıplar mı ağır bastı? Yıllar geçti. Emre ve Can Almanya'da evlendi. Tören küçük ama mutluydu. Aile geldi, Ahmet Bey. Oğlum, diye sarıldı. Değişim zordu ama mümkün. Can müzik kariyerini zirveye taşıdı.
Konserlerde hikayesini anlattı, Türkiye'de doğdum. Ama özgürlüğümü başka yerde buldum. Emre bir kitap yazdı, aile baskısı ve eşcinsellik üzerine. Ama içlerindeki yaralar iyileşmedi tamamen. Emre geceleri kabus görüyordu, dövülme. Kaçış. Can toplumun bakışlarını hatırlıyordu. Türkiye'ye döndüklerinde kahraman gibi karşılandılar. Gençler, siz ilham kaynağısınız, dedi. Ama muhafazakar kesim hala karşıydı. Bir etkinlikte saldırı oldu, Emre yaralandı. Bu onları düşündürdü, mücadele mi yoksa çekilme mi? Can, devam edeceğiz, dedi. Emre, ama ne pahasına? Hikaye bir soruyla sona eriyor, ailelerin çocuklarını düzeltme hakkı var mı? Yoksa aşk her zaman özgür mü olmalı?